Baba.
Oğul Gaming'e hoş geldiniz. Herkesin bu videoda bayram özel bu.
Bayram özel.
Evet, bayram.
Bayram özel videosu.
Evet, bayram özel.
Evet.
Arkadaşlar herkesin bayramını buradan kutluyoruz.
Hayırlı bayramlar dileriz.
Hayırlı bayramlar.
İnşallah her şey gönlünüzce olur.
Evet.
Bayramı çok böyle hani tam bayram gibi yaşamıyoruz bayramı. Biraz buruk bir bayram yaşıyoruz.
Evet.
Şehitlerimiz olduğu için, kayıplarımız olduğu için. Ama yine de bu bir bayram. Hepinizin bayramını kutlarız. Hayırlı bayramlar dileriz.
Büyüklerinizin de.
Büyüklerinizin ellerinden öperiz. Küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Oğlumla biz bayramlaştık.
Evet.
Değil mi? Umarım siz de güzel bir bayram geçirirsiniz.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bay bay, gittik.
Videoya geçiyoruz.
Videoya geçiyoruz.
Evet.
Videoya geçiyoruz. Bundan sonra bir tane oyun videosu izleyeceksiniz.
Evet.
Bu arada biz neredeyiz? Bakmak isterseniz.
Şimdi yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu yeni bölümde karşınızda. Evet, çıkıyorum bundan şimdi.
Peki.
Şöyle yapacağım. Sadece ikimizin gireceği bir oyun açacağım. Bir de onu oynayalım. Ne dersin?
Sonra videoyu bitirelim.
Sonra videoyu bitirelim. Aynen öyle. Şimdi ben ne göndereyim sana? Aynı yere yapalım mı?
Fark etmez.
Anlaştık. Aynı yere yapalım. Hadi bakalım. Hard yapmayalım ama normal yapalım.
İstediğini yolla. Yok, çok kolay.
Tamam, çok kolay zaten. Evet. Hemen seni davet ediyorum.
Ben hazırım.
Emir Erbaş. Gel bakalım.
Geldim.
Bu arada bizi Steam'den ekleyebilirsiniz. Ben oyuna gel. Oğlumun nick'i de zaten görüyorsunuz. Emir Erbaş 08. Birlikte oynayabiliriz. Aynı zamanda Discord'da bir kanal açtık. Bize ulaşıp Discord'un linkini sorabilirsiniz. Bizimle görüşebilirsiniz, konuşabilirsiniz. Birlikte oyun oynayabiliriz. Hiç problem yok.
Sen yap baba.
Artı
Başlat istersen ama.
artı. YouTube kanalında zaten Discord'un linkini verdik. Ama update midir, güncel midir emin değilim. Çünkü bir günlük bir süre için koymuştum yanlış hatırlamıyorsam. Hani farklı bir şey olursa, yani ulaşamazsanız vesaire falan haber verin.
Şimdi hazır dedik. Haydi bakalım. Enter'a bastık. Skip dedik. Geç bakalım buralara. Hemen maskeyi taktık. Girdik içeri.
Takma maskeyi.
Taktık taktık. Hadi gir gir içeri gir.
Evet.
Edit game setting. Permission. Friends only dedik.
Bir daha taramadılar baba.
Şimdi bir kişi var. O kişiyi atıyorum Emir.
Alarm çalıyor.
Giriyoruz giriyoruz. Tak maskeyi gir. Ağız burun dümdüz. Güvenlik görevlilerini, ben güvenlik görevlilerinin kafasına eziyorum. Biraz vahşi oluyoruz ama. Üst katta kimse var mı? Yok. Şu camı kıralım.
Yok baba.
Aşağı bir inelim. Bacağımızı kırdık.
Aha. Bağladım onu.
Adamlar gördüğünüz gibi böyle elini kolunu başını falan tutuyor böyle. Şey korkuyorlar.
Ben şey yaptım. Kata aldım.
Tamam.
Heh tamam. Sistem daha çalmaz. Kameraya vurdum.
Ne çabuk geldiler bunlar. Emir her taraf var ya şey dolu, SWAT dolu.
Adana market patlıyor artık. Ama orada. Orada hiç kimse yok.
Tamam tamam. Ön tarafı ben temizlemiştim. Şimdi ön tarafa doğru tekrar geliyorum. Emir hemen acilen şey yapar mısın? Camları falan kır. Hemen toplayalım poşetleri. Poşetleri dolduralım. Doldur doldur doldur.
Ben dolduruyorum.
Doldur doldur doldur. Ne alsak yardır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yardım et.
Neredesin? Ön tarafta mısın? Geliyorum.
İçerideyim.
Geldim.
Canım %100 ama neyse.
Şimdi böyle beyaz bir bar var ya Emir. Yani şey böyle beyaz bir şey var. Senin canının üstünde beyaz bir şey daha var. O gittiği zaman çok aşağı indiği zaman hemen saklan oradan. O doluyor kendisi otomatik. O dolduğu zaman tekrar gözükebilirsin. O senin kalkanın, tekrar dolan kalkanın gibi.
Nasıl yani? Yani nerede o şey?
Bak yeşil bir bar var ya. Böyle yeşil canını gösteriyor hatta.
Evet.
Onun hemen üstünde böyle beyaz bir şey var.
Evet aşağıda. Emir Erbaş yazıyor.
Yazı değil oğlum. Aynı yuvarlak gibi beyaz bir şey var. O senin zırhın.
Ha.
Otomatik doluyor o. Tamam.
O sonra şey oluyor değil mi?
O kendisi otomatik doluyor.
Mavi şu an değil mi?
Mavi değil oğlum rengi.
Rengi bende mavi gözüküyor. Ölmek üzereyim, sen bana yardım edersin.
Emircim bak
Ha, gördüm.
anladın mı?
Gördüm. Şimdi artık canım gitmeye başlayacak.
Heh, o beyazdan sonra canın gidiyor. O beyaz azalmaya başladığı zaman anla ki ondan sonra canın gidiyor. Hemen oradan uzaklaş.
Topluyorum. Ben çanta yapıyorum. Ay, ha gayret.
Her tarafı topladık mı? Durum ne?
Yok. Durum acayip iyi değil.
F ile kırıyoruz. Pardon, E ile kırıyoruz. F ile topluyoruz. Büyükleri de bir F'ye basılı tutarak alıyoruz. Arkadaşlar hayırdır, ne yapıyorsunuz burada? Bildiğin takım çalışması var burada.
Bak ben assassin'im bak.
Ay.
Bak bana. Hop. Bak. Bak. Bak o assassin'im.
Emir, çantaları şu içeriye doğru taşır mısın? Çünkü daha fazla gelebilir. İçeriye taşırsan. Anladın mı ne demek istediğimi? Bak oğlum, bak buraya bak içeri.
Nasıl yani içeriye?
Bak ben içeri koyuyorum, sen dışarı çıkartıyorsun. Anladın? Bak oraya atıyorum, gördün mü? Sen de elindekileri oraya koy. Sırtında var zaten. At G ile içeriye. G ile içeri at.
Attım attım.
Tamam, taşı hepsini oraya. Bir de etrafa tekrar bak. Var mı başka bir şey? Gözümüzden kaçırdığımız. Kasaları soydun mu?
Ben şimdi soyacağım gidip.
Tamam, kasaları da ya kasaları ben soydum zaten sen gelene kadar. Hadi tekrar bir daha başladılar gelmeye.
Adamlar geldi.
Şuraya bir şöyle yapacağım.
Gelseniz ulan siz.
Özellikle yaptım. Bunu da böyle yaptığın zaman etraftakiler dağılıyor. Hepsi bir tarafa kaçışıyor. Evet, buraları da aldık. Başka? Emir etrafa bak, altın bir şey kalmasın.
Araba gelmiş.
Tamam, süper. Yukarıda kasa var mıydı?
Ben arabadan oradaki kasayı açıyorum.
Yukarıda kasa var mıydı? Burada bakıyorum kasa var mı?
Araba geldi ha.
Şurada bir kasa var.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Tamam. Şuradaki kasaya da taktım. Uf.
Ben arabadan oradaki kasayı açıyorum.
Yani ben bu polisler için üzüldüm şu anda.
Neden?
Ya hepsi böyle aşağı içeriye dizilmişler. Yukarıdan aşağı bir taradım.
Sen şey yap, topla onları.
Bu shield gerçekten tam başa bela.
Şu an
Ben shieldlerini açmak için şöyle E ile basıyorum. Bir tane vuruyorum. Ya da üstlerinden atlıyorum shield'ine basıp.
Kalkanım bitti, saklanıyorum.
Tamam. Kalkanı dolunca tekrar çık. Ben bir dışarıya çıkıp bir temizlik yapacağım tekrar. Şuradan. Şurada olması lazım. Uf, çok hasar aldım.
Baba gel gel gel. Arabaya, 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 arabaya. Baba arabaya gel, arabaya. Arabaya.
Tamam. Arabaya taşımaya başlayalım o zaman.
Ölmek üzereyim. Herkes bir yerden sıkıyor.
Eğil eğil. Heh, eğil. Bir dakika. Ben hemen bir yukarıya çıkmam lazım. Drill bozulmuş.
Bu arabanın oldukları yere de git.
İnşallah buradan hasar almam. Hadi şu drill'i çalıştıralım.
Ölmek üzereyim.
Koşacağım. Direkt sana koşacağım.
Arabanın oradayım. Çantayı siz alın. Ben de kalmasın diye yaptım. Burası temiz. Adamları öldürdüm.
Koşuyorum sana. Temiz mi orası?
Temiz temiz.
Yine de ben şuraya saklanayım. Hemen kaldırıyorum seni. Kolla beni. Tamamdır. Süperiz. Hadi içeriden şunları taşımaya devam edelim.
Burada bir tane koymuştum ben.
Uf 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 uf, çık dışarı. Çok hasar aldım. Hadi shield'im de olsun. Hemen geçiyorum şuradan. Şu
Baba arabaya, arabaya. Baba arabaya git.
arabaya gideceğim. Şuna bakayım.
Abara.
85 saniye. Şu yan tarafa da drill takmışsın bir tane. Ben arabaya bir tane şey götürüyorum.
Jimmy git benden ya. Ne işin var benimle? Git çatış. Çatış çatış çatış. Bu arada bu videoyu özellikle hani yetiştirmek istedik. Yani en azından bayramın ikinci gününe. Bu sabah Emir'le beraber bir video çektik. Bayramınızı kutlamak dilekleriyle.
Hop.
Video zaten öyle başlayacaktı ki muhtemelen bunu söylediğime göre video öyle başlamıştır.
Gerekiyor mu?
Yani normalde oynadığımız gibi bir oyun olmasın.
Yapma.
Farklı bir oyun olsun İstediğimiz için Payday'i seçtik. Emir'in zaten oynadığı videoya çektiği hatta ilk videolardan bir tanesidir Payday.
İlk video.
Aynen ilk videosu.
32 saniye falan kaldı bitmesine. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 2, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 5,
Uf. Burası çok sakat bir hale dönüştü.
3, 2, 1, açıldı. <gasps> Baba buraya gel. Baba fena dolu burası.
Ne var? Adam mı?
Büyük para çıktı.
Üst kat mı?
Yok. Yan tarafta. Şeyi açtım. Baba canım gidiyor artık, canım gidiyor. Baba düştüm. Kapının orada.
Koşuyorum.
Bir tane şeyim var. Şeyim. İşte çantam. Hem de dolu.
Altın mı var içinde? Ne var? Tamam.
Para.
O zaman seni kurtarırım Emir. Hemen koş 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 koş.
Dur mermi alacağım. Az mermim kaldı. Heh. Mermim artık bayağı bir çok. Arabaya girin. Görev bitti. Dur boş ver, fazla parayla gidelim değil mi?
Var mı? Kaldı mı para? Şu üst kata bakacağım.
İçeride biraz daha var ama gerek yok.
Uf, çok çok hasar veriyorlar ya.
Bak başka para yokmuş, gel.
Sadece şuraya bakacağım bir dakika.
Gel lan. Bak o bot bile buraya geldi, hadi.
Siz temizleyin orayı.
Baba adamlar geliyor çabuk.
50 saniye. Şurayı da patlatalım. Geliyoruz.
Sizi orayı koruyun. Emir ölme.
Ölmedim.
Zırhın da olsun, saklan. Son 30 saniye.
Zırhım dolu.
Son 30 saniye.
Heh, burada bir tane daha şey varmış.
Ben alıp geleceğim.
Baba 25.000 falan şey var. Bir tane polise tutuklamadan gitmem buradan. Ben polise tutukladım baba.
Süper. Tutukla gitsin. Nedir bu polislerden çektiğimiz arkadaş ya?
Al.
Aa bak yine gelmiş.
Baba ölmek üzereyim. Canım bir. Canım bir baba. Öldüm baba. Şaka yaptım. Şimdi öleceğim ama kes. Dırırım, dırırım, barabum.
Ya 1200 dolar para varmış kasada. Onun için bekledim. Koşuyorum arabaya doğru. Ay çok özür dilerim. Hadi gel arabaya.
Dur mermileri alacağım ben.
Bırak mermiyi hadi. Jimmy'yi de çağır. Kanka.
Ya.
Çağır gel Jimmy de.
Arabaya gir.
Ve bir bölümü kazandık.
Banka işte böyle soyulur.
Banka değildi, biraz kuyumcuydu galiba o.
Kuyumcu işte böyle soyulur.
İşte böyle soyulur arkadaşlar. Birazcık videoyu keseceğiz bazı yerlerine. Çok uzun olmuş olabilir. Bu da
Baba şimdi orada çıkan bir para vardı ya daha demin.
evet.
O paraları aldım.
Ay, evet aynen öyle. Çok güzel. Peki arkadaşlar, eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Değil mi Emir'cim? Başka?
Evet.
Payday oynayalım mı? İstiyor musunuz?
CSGO oynayalım mı?
Aynen. Kamera görüntümüz yoktu mesela bunda.
Ben CSGO istiyorum aslında ama babam anlatacak ne var falan diyor baba. Anlatmayacağız, oyunu göstereceğiz.
CSGO'da oynayacağız tabii ilerleyen zamanlarda. Çünkü oynayacak gerçekten çok oyun var. Maksat burada birlikte vakit geçirmek. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Baba Gaming'den bay bay.
Oğul Gaming'den bye bye.
Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.
Hoşçakalın.
Tekrar hayırlı bayramlar. Ama
Ama like, yorum, paylaşmayı unutmayın.
ve lütfen abone olmayı. Hadi bay bay. Gittik.
Gittik.